Infoyu veren Angelo.
Alo.
Çalıyorum gene.
Infoyu sen verdin.
Kardeşim?
Tamam ben infoyu verdim, ben kabul ediyorum.
Infoyu Sezer verdi.
Garajda.
Tamam.
Vay.
Ne oldu, hayırdır?
Gel gel Sezer.
Tamam. Yo Vespucci'de misin diye soracaktım ya.
Orada bir şey duydum
Sezer abi.
Yok yok konuştum Yaşar'la konuştum.
umarım doğrudur o.
Ne haber abim?
İyi.
Değil.
Ha, tamam tamam kardeşim tamam.
Aha.
Senin bir güneş görmen lazım.
Bu kadar kalabalık mıydınız ya?
Tamam haydi dikkat edin. Haydi öpüyorum görüşürüz.
Haydi.
Dolmuş biraz, dolmuş biraz daha yaparsın.
Bir bu kadar daha var Alparslan.
Bir bu kadar da var evet.
Ne bu kadar? En fazla 11 olabilirsin saydım. Saydım hepinizin bilgisi geliyor.
Ne güzel güldü lan, kimdi o?
Belki de Joaquin'e beni. Kardeşim dediğim.
Ben birini arayacağım.
Oğlum ne güzel oturdum lan tam lan.
Başımı belası.
Alo.
Ben tam arayayım.
Telefon çalıyor yalnız.
Benim de bir telefon çalsa da gitsen.
Sezer gidip yatalım bak.
Yarraydık ya Luis kimler ya.
Evet. Konumuz. Çok bu arada bir iki ufak daha konumuz var Beşo, onu da konuşacağım seninle.
Patlayacak.
Tabii tabii.
Öncelikle zaten önemli olan konu problem yaşadığım ve dile getirdiğim o telsizde de konuştuğum muhabbet belli. Emanuel'in vurulması. Karışıklığın sebebini biliyorum bu arada. Ben sana olayın öncesini anlatayım. Sen de info muhabbetini ve diğer muhabbeti anlat. Bizden birini Southside'da undercover olduğu için Forum Drive'dekiler alıyor. Joaquin'i alıyorlar. Ondan sonra Joaquin'i aldıktan sonra maskesini çıkarttırdıktan sonra benim kardeşim olduğunu gördükten sonra beni arıyorlar. Diyorlar ki kusura bakma senin kardeşini aldık bilmiyorduk deyip Evo ile çekilmişe bırakıyorlar. Biz 2 dakika sonra Emanuel beni çekilmişe bırakıyor. Emanuel çıkar çıkmaz vuruluyor. Olay bu.
Yani Black mi alıyor seni Emanuel'i?
Yok. Joaquin'i alıyorlar.
Benim.
Joaquin'i Evo ile çekilmişe bırakıyorlar.
Motorla gezdiğim için.
Motorla gezdiği için.
Southside'da.
2 dakika sonra Emanuel beni şeye bırakıyor. Çekilmişe bırakıyor. Çekilmişe bıraktıktan sonra Emanuel çıkıyor. BF400'de orada vuruluyor. Bana gelen info, bana gelen
Ben de sanırım Emanuel'i karıştırmışlar.
Karmaşık bir şey.
söylenen şey çatı vurdu deniyor. Bir iki aracı gördüm ben de zaten. Çıkarken.
Beço ben anlatayım istiyorsan. Çünkü info da bana gelmişti.
Evet zaten Luis konuştuktan sonra sen anlat da bir de aynen bir de o taraftan bir dinleyelim.
Evet bu kadar. Benim anlatacağım olay bu kadar.
Bak şimdi olay tam olarak şöyle oluyor. Bana bir info geliyor, tamam mı? Southside'dan mahallelerinden bir tane Evo çıktı. Çekilmişe birini bıraktı ve bu kişi de bir tane dağ motoruyla beraber çekilmişten ayrıldı. Bu info geliyor bize. Biz sonra çıkıyoruz arabalarla. Çekilmişin oraya bir gidiyoruz. Bir tane dağ motoru. Luis yani.
Maskeli.
Sezer peki bir şey söyleyeyim.
Yani ben vurun demedim.
Maske yoktu Emanuel'in suratında.
Beyaz bir maske vardı.
Emanuel'in suratında maske yoktu.
Kask vardı kask.
Bir şey vardı, ben hatırlamıyorum ama yüzünü ben görmedim.
Kask kask.
Ben yaptığımı bu arada savunmuyorum Luis. O farklı konu.
Anladım.
Ben vurmadım zaten. Ben vurun da demedim. Herhangi bir şey de demedim. Sadece telsizden geçtim. Çekilmişin orada bir tane dağ motoru. Ve çekilmişin önünde bir tane dağ motoru görünce yani Emanuel'i de aramızda tanımayanlar var. Takdir edersin ki.
Hı hı.
Böyle oldu yani.
Evet. Anladım.
Yani büyük bir denk gelme ve biz düşünemezdik büyük ihtimal. Sen de farkındasındır ki Black'lerin mahallesinden birinin Evo ile sizden olabileceğini.
Felçli
Yani bu niye? Nereden aklımıza gelsin canım?
Yani bu şekilde oldu.
Ya savaşta zaten karışıklık olur. Benim sinirlendiğim, bana dokunan kısım ne biliyor musun Beço? 2-3 hafta önce silah doğrulttuğum adamlar beni telefonla arıyor. Kusura bakma, özür dileriz, bilmiyorduk, kardeşimmiş diyor. 30 saniye sonra dostum dediğim, yanında durduğum insanlar tarafından Emanuel vuruluyor. Bana dokunan kısmı bu. Yani Black tarafı böyle bir incelik beni arıyor.
Peki
2 dakika sonra Emanuel vuruluyor.
ben zaten bu olayın tamam ben zaten Emanuel'in vurulduğunu senin beni aramanla öğreniyorum.
Anladım.
Yani zaten bunun ne olduğunu öğrensem ben ya siktir edin Emanuel tamam işte ya bizimkilerden sıkıntı yok demem. Ya da boş verin biz vurmamışız gibi davranalım demem. Demedim de zaten. Sen beni arayınca direkt olarak sana hani özrü iletip bir şey yapmamız gerekiyorsa yapabileceğimizi vesaire bunları ilettim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü evet dediğim gibi savaş sırasında böyle şeyler olur. Karışıklar ki bu çok büyük bir denk gelme. Çok talihsiz bir olay. Buna bence hepimiz hemfikir olmalıyız. Ama yani ne olursa olsun ben bunun altına savaşta böyle şeyler olur deyip bundan sıyrılmam. Gelir burada adam gibi özrümü dilerim yani dileriz hani. Anlatabildim mi?
Evet, evet. Anladım, anladım. Yani 10 dakika sonra Salih'i aldık bu arada. Ben Emanuel vurulduktan sonra Salih gri araçta geldi.
Sağ ol.
Emanuel'in başında maskesiz. Maske vardı galiba suratında. Tam emin değilim.
Salih kim ya?
Salih Efe diye bir çocuk Emanuel'in başında durdu.
Abi salan bir o.
Sen kimsin dedim. Ondan sonra bastı gitti. Salih'i alıp dedim gelin buraya. Salih'i alıp mekaniğe getirdi bizimkiler. Ondan sonra geldi. Dedim bu infoyu dedim çatıya sen mi uçurdun?
Niye?
Ben dedi söylemedim. Ben dedi bir tarafa ne infosu vermişti Leo?
34.
Salih bir şey söyledi. Telefondaki mesajları gösterdi.
Bu locadan birini verdim dedi.
Locadan birine info verdim ben dedi.
Aynen.
Çatıya info vermedim dedi.
Impounds garajdalar mı da o tarzda kısa bir mesaj attı.
Bir de çok boş boğaz bir adam. Açık konuşayım. Benim yanıma gelmiş. Benim daha kim olduğumu bilmeden bana gelip şey diyor savaş sırasında. Ya diyor yok diyor bizimkiler diyor. Haber uçacağım karşı tarafı görüyorum ama diyor bizimkiler yok diyor. Sizinkiler kim dedim. Hangi tarafı nereye uçuruyorsun Salih dedim.
Beço ben gidip yatıyorum.
Ondan sonra ben kimim dedim. Böyle bir durdu zaten.
İyi geceler.
Yani
Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz Angelo. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Salih'i aldık, sonra Salih'i bıraktık zaten. Olay böyle Beço. Yani savaşta zaten karışıklık olur. Bunu telsizde de ilettim. Herkes siyah giyiniyor. Kimsenin bir rengi yok. Bandana takıp takmama, belli bir maske olup olmaması muhabbetlerini de geçtim. Keşke Alparslan gibi açık bir şekilde giyinse değil mi herkes? Yeşil yeşil, beyaz beyaz.
Aynen öyle, aynen
Yani o karışıklıktan sonra zaten sinirlendiğim kısmı da biraz önce ilettim sana. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten şu an kafanda ne var, ne düşünüyorsun dersen çok nötrüm. Yani çünkü ne yapacağım bilemedim. Bizimkiler dedi ki giyinip çıkalım. Alalım dedi silahları, çıkalım dediler. Ben de bir şey diyemiyorum. Madem yani durduk yere Emonel vuruluyor. Net bir şey görülmeden. Ben çünkü silah doğrulttuğum tarafın yüzünü her zaman görürüm. Ateş ettiğim, parmağını kestiğim adam benim yüzümü gördü. Öyle söyleyeyim sana. Bandanasını aldığım, parmağını kestiğim adam benim yüzümü gördü.
Hı hı.
15 dakika o adamın suratına küfür ettim. Yani savaşta bu da yapılabilir ama sizin çatışmalar birazcık daha farklıydı. Hem polisin karışıklığı olsun.
Tabii herkesin stili farklı.
Benim başım biraz rahattı, açık konuşayım. Ben gittiğimde patlattığımda ne polisle uğraştım ne de farklı bir tarafla uğraştım. Olaylar böyle.
Yani ben de öyle yapıyorum.
Yani
Çoğu zaman suratımda maske dahi göremezsin ama <clears throat> herkes böyle yapmak zorunda değil.
değil.
Kimseden bunu yapmasını da beklemiyoruz. Ki başımızda zaten sadece biz Black tarafıyla değil bizim savaşımız aynı zamanda polis departmanıyla da olduğu için herkesin dikkat etmesi gerekiyor tabii. Yani bilmiyorum, bunda seni kendimi senin yerine koyuyorum. Evet, benim kardeşlerimden biri vurulmuş olsaydı nasıl bir tepki verirdim diye düşünüyorum. Ve buradaki dediğim gibi bu çok büyük bir denk gelme, yani çok hani bir daha olmayacak bir denk gelme hatta, yani gerçekten milyonda bir bir ihtimal canlanmış ki hani sizin de aranızın iyi olmadığını biliyorum ve gidiyor orada kaçırılıyor, alınıyor, bırakıyor, farklı bir işte daha sonra Emmanuel oraya giriyor, o motorla çıkıyor vesaire yani.
Aynı taraftayız. Evet. Hı hı. O muhabbetten önce savaş sırasında diğer bazı muhabbetler de oldu bu arada.
Aha.
Mateo vuruldu, Luka'ya ateş edildi. Bazı ufak tefek muhabbetler de döndü bu sıkılma muhabbetlerinde.
Hı hı.
O konular ya vuruldu dediğim yine aynı şekilde bir iki mermi geldi bizden birine. Ben onları göz ardı ettim. Dedim savaşta mermi gelir. Savaşta dedim ben silahlı olmayan kimse yok.
Yani zaten
Bıçakla sopalarla dedim bir dövüş dönmüyor ortada.
ya biz bile hani biz bile çoğu zaman da evet hepimiz profesyoneliz diye geziyoruz. Hepimiz profesyonel davranmaya çalışıyoruz ama ya o anda kimseye kimi kim kim ayırt etmen çok kolay olmuyor ve sırf bundan dolayı bile kendi mermimizin kendimize geldiği durumlar bile yaşadık. Biz bile bunu yaşarken burada bu savaş içerisinde kime mermi geldiğini emin olun yani insanların kafasının üzerinde isimleri yazmıyor ki bilelim.
Evet. Savaştan önce konuşacağım konuya geleyim. Bu muhabbeti okey. Dediğim gibi. Sen zaten mahcupluğunu dile getiriyorsun. Özrünü diliyorsun.
Kampta yazıyordu ya.
Ben bunda zaten hani bir tazminat bağlayayım, şunu yapayım, bunu yapayım kafasında olan bir insan değilim. Çünkü aynı taraftayız. Karşı tarafımdaki bir adamla şu an konuşuyor olsaydım Beço gerçekten yani nasıl konuşulur, ne yapılır çok çok daha farklı konuşurdum yüksek ihtimal. Çünkü aynı taraftayız. Savaştan önce konuşacağım konu sende şeydi. Bu yapılacak işlerde uğraştığım bir iş yok biliyorsun. Bir masa kuruldu. 3-5 ekibin bir araya geldiği. Bir ekip ayrıldı aramızdan. Şu an kimler var? Mad Vikings harici. Siz varsınız. Loca var. İtalyanlar var. Rejim var. Bir de biz varız.
Evet.
Doğru muyum? Bu konuyla alakalı herkesin bir uğraştığı, bir şeyler koşuşturduğu bir işler var. Ben mekaniğimin dışından çıkamıyorum. Açık konuşayım. Hem savaş muhabbetleri olsun hem de diğer muhabbetler olsun. Şu an şehirde ne dövüş dönüyor, ne kumar yapılıyor, ne de farklı bir iş yapılıyor. Bu konudan sen rahatsız mısındır? Belki işin gücün olduğu için ve bir ton işlerle uğraştığınız için yapamıyor olabilirsiniz. Savaş vardı. Savaştan önce karışık muhabbetleriniz varmış. Bir iki kişi anlattı bana, bahsetti. Bu FIB muhabbetleri, cihazlar, miyazlar takılmış araçlarınıza.
Dinlesin, bir şey olmaz.
O muhabbetlerden dolayı zaten başınız belada olduğu için bir iş yapamıyorsunuz. Benim senden isteğim Beço, açık konuşayım. Kumarı birine pasladım mı, biriyle iş yaptım mı bilmiyorum. Ben senden açıkçası kumarı istiyorum belli bir komisyon karşılığında.
Hı hı.
Çünkü ben açık konuşayım. Çatı için elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Bu işi yapacak bir tarafınız varsa bizim dışımızda bir taraf göremiyorum. Loca'nın uğraştığı bir dövüş işi var. Benim uğraştığım, şu an kovaladığım bir drag race işi var, açık konuşayım.
Hı hı.
Onunla da uğraşıyorum ama drag race çerez bir iş, ufak bir iş. O yüzden ne oluyor? Ne oluyor? Heh, Alper mi geldi? Alper hoş geldin. O yüzden bu kumarla alakalı senin fikrin ne?
Gel Alper gel.
Uzun zamandır hiçbir iş dönmüyor.
Yani bu benim şimdi bak şöyle <clears throat> şöyle Santo, sen
Geç otur Alper.
bizim <laughs> aramızdaki ilişkiyi biliyorsun. Sana bu zamana kadar nasıl yaklaştım biliyorsun ki bu burada yabancı yok.
Evet.
Bu ta Barrio dönemine dayanıyor. Barrio döneminde de biz seninle neler konuştuk, oturduk, bir şeyler yapmaya çalıştık vesaire. İş buraya kadar geldi. Ben güzel bir dostluk sürdürdüğümüzü düşünüyorum. Evet, her şey dostluk değil mi? Dostluk mu? Her şey belki bazen dostluk değil. Fakat ne olursa olsun bunu düşünerek hareket etmek gerekiyor. Yani <clears throat> böyle bir durum yaşandığı zaman, örneğin az önceki gibi bu durum yaşandığı zaman sen benim karşıma gelip ben bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum, çok aradayım dersen emin ol benim kafamı karıştırmış olursun. Çünkü bu savaş evet şu anda sadece bizim savaşımız olarak görülüyor olabilir ama bu savaşın sonunda bundan faydalanacak kişi sadece biz değiliz. Bu şehirdeki emin ol benimle çalışan herkes, ben bu Savaştan başarılı bir şekilde çıktığım zaman ya da ölmeden çıktığım zaman benim kazancımdan faydalanacaktır. Çünkü ben iş yaptığım insanlara faydalı olmak isterim bir noktada. O yüzden evet, seni tanıyorum.
Hı hı. Evet.
Açıkçası zeki bir adam olduğunu düşünüyorum. Yani düşünen bir insansın ama çok da fevri bir insansın aynı zamanda bence. Çabuk parlayıp gerçekten gemileri yakabilen bir insansın. Bana karşı gemileri yakmayacağına eminim ve bana karşı gemileri yakmayacağına emin olduğum için bu konuda seninle çalışmak isterim.
Evet.
Ve yüzdeleri daha sonra oturup konuşuruz.
Yok, bu lafta araya gireyim bu arada.
Hı.
Biraz önce hiçbir kafa karışıklığın olmasın, açık konuşayım. Çünkü bizimkilere tek söylediğim şey şu dedim. Savaşta silahlar patlar. Çatı bize sıkacak bir ekip değil. Çatıdaki insanlar bizim dostumuz dediğimiz, beraber iş yaptığımız, Meti de kimyasal da siktir ettim. Bu zamana kadar aramızdaki ilişkiyi ve sohbetimizi, muhabbetimizi açıkçası biliyorsunuz. Çatı bize dedim silahını doğrultacak son ekip. Bu konuda için rahat olsun, açık konuşayım. Çünkü herhangi bir şekilde savaşta şuraya da sıkalım, buraya da sıkalım diye yönelen insanlar değilsiniz. Size gelen silaha karşı bir silah gösterdiniz.
Emin ol silah kullanacağım en son şey.
O silah, evet, onu da biliyorum, onun da farkındayım. Bazı şeyler raydan çıkmış. Ok yaydan çıkınca da yapacak bir şey yok. Ben de patlattım. Çünkü durmamam gereken zamanda. Durmaması gereken insanlar şey yaptı. Çok fazla müdahalede bulunmadı. Sesini çıkartmadı. Ama ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum.
Ay Burak 53, teşekkür ederim 20 adet abonelik için.
O konuda kafan karışmasın, açık konuşayım.
Kurban olurum. <clears throat> Teşekkür ederim. Ek olarak ne diyecektim ya? Bir şey daha söyleyecektim sana. Ha, bu yüzde işini oturup tekrar konuşuruz. Şu anda bu işi paylaştığımız İtalyanlar vardı ancak uzun zamandır bunu yapmıyorlar. Zaten ellerinden alma konusu gündemimizde olan bir konuydu. O konuda içiniz rahat olsun. Ben size bir tavsiyede bulunmak istiyorum sadece. Şu anda ot işi biliyorsunuz piyasada Bilek tarafından ellerinde tuttuğu bir iş.
Evet.
Ve bu işi yaparken evet hepimiz bazı şeyleri kabul ettik.
Doğru.
Hepimiz ortak paydada buluştuk ama ben bu insanların karşısındaki insanlara yaralandığı zaman, düştüğü zaman, bir ayağı sakatken ya da evet ben bu adama gittim zarar verdim, hazır zarar görmüşken daha da bu adamın kafasına basayım gibi düşüncelerde oldukları için bu adamlar şu an yaralı bir haldeyken, bizle savaşıyorken, yaralarını sarmaya çalışıyorken bana sorarsanız eğer ki bu işi düşünüyorsanız bunu gündeminize getirmelisiniz. Çünkü biz böyle bir piyasada olmak istemiyoruz ot piyasasında. Ama ben eğer ki siz bu piyasada olmak isterseniz sizi desteklemek isterim. Çünkü Benim gözümde sen ve diğerleri, seni daha çok tanıdığım için senin
Hı hı.
üzerinde konuşuyorum. Yanlış anlama. Sokaktan gelen bir adam olduğun için ve ot piyasasını benim gözümde döndürebilecek insan sokaktan gelmiş insan olmalı.
Hı hı.
Yani çok yüksek yaşamlar yaşayan insanların bunu doğru bir şekilde doğru bir politikayla sürdürebileceğini düşünmüyorum ve yani niye duruyorsunuz bunun için?
Bu ot işi Black'teyken de biz sattık bu arada. Biz Galaxy Night Club'da da sattık.
Ya
Mahallemizde de sattık.
tabii canım, tabii canım.
Diğer taraflarda da sattık.
Ben bundan bahsetmiyorum yani. Ben bu piyasayı tamamen kontrol altına almaktan bahsediyorum.
Hı hı.
Niye yapmayasınız ki?
Anladım. Anladım demek istediğini.
Karşıdaki taraf yaralıyken niye kafalarına basıp ellerinden işlerini almayasınız ki? Mesela ya sadece soru.
Yani ay-
Hani bir karşılık beklediğimden değil. Yani ben bir şeytanım ve bunu sizin aklınıza sokmaya çalışıyorum gibi düşünebilirsin. Ama emin ol kötülüğünüzü istediğim için değil.
yok yok, sıkıntı yok. Beço, açık konuşayım sana. CJ bu ofise geldi.
<laughs> Hiç gel.
Dedi ki beni burada öldürebilirsiniz. Benim burada kafama sıkabilirsiniz. Ben kurtlar içinde kalmış bir kuzuyum dedi bana. Tek başına kaldığı zaman hatırlıyor musun? Bu Cameron'lara ilk gittiği zamanı.
Hatırlıyorum, evet.
O zaman geldi. Ben JD ile Geralt'a sıktım. Pink Cage'in taraflarında. Jojo bana ateş ettiği için. Jojo'yu alın dedi. Jojo sizin olsun dedi. İstediğinizi yapabilirsiniz dedi. Bana söylemeden hareket etmiş.
Vay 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 neler ya.
Umurumda değil dedi.
Neler diyoruz duyuyoruz ya.
Baya ağlandı bana geldi. Tamam dedim, okey. Sizin dedim yaptığınız zamanda yaptınız dedim. Barrio dedim güçten düştüğü zaman dişlerinizi gösterdiğiniz zamanki gibi dedim şu an sana davranmayacağım. Şu an dedim sen sırtını döndükten sonra sana ateş edebilirim. Ama dedim ben dedim foruma da taşınsam, otu elinden de alsam dedim bir işe yaramaz. Çok bir şey bana bir şey kazandırmazsın dedim. Zaten dedim düşmüş bitmiş bir haldesin. İsminin değişeceğini, farklı insan, farklı bir işler planladığını, bir şeyler yapacağından bahsetti. Dedim okey, benim için dedim sıkıntı yok. Ne yapıyorsan yap dedim. Bu mekaniğin ofisinden çıktı. 6 gün sonra aralarına bana çok fazla yüzüme vurdukları işte sarı bandanadan maviye geçtin. Ne oldu, renklerle mi karıştırdın? Makinede mi yıkadın diyen orospu çocukları aralarına yeşil bandanayla mor bandanalı insanları aldılar.
Orası çocukları.
Bana da aynısını yapıyorlar abi. Takma kafana.
Tamam. Anladım.
Ya zaten bu başlı başına bir fiyaskoydu.
Yani dediğim gibi ben bir kere pes verdim.
Bizim de pardon bizim de aynı şekilde karşımıza geldiler.
Hı hı.
Yani bize de bir şeyler konuştu. Ve o zaman zaten bizim karşımıza gelmeden önce ben sokaktan sağda solda bandana dağıttıklarını mahallede hani şey gibi bir sıra oluşturun beyler. Kutuyu açtım, al sana bandana, al sana bandana. Sen kurye gel sana da bandana. O berber gel sana da bandana. Sen niye buradan geçiyorsun? Hayırdır bir yere mi gidiyorsun? Bir yere gidiyorum. Al sana da bandana gibi bir şekilde bir bandana dağıtımı oldu. Biz bunu anlamadık.
Evet. Evet.
Ya sana şunu soracağım. CJ'nin yaptığı bu muhabbette sen kendi halkını yaptıkları bir hata yüzünden korur musun? Yoksa Bu insanları bir köpeğin önüne mi atarsın? Köpek dediğim yanlış anlama yani aç köpeklerin önüne mi atarsın ölümü için? Aslan ya da ne kaplan fark etmez. Burada örneğe takılma.
Evet, ben açık konuşayım. Benim haberim olmadan ve benim yanımdaki insanları tehlikeye sürükleyecek bir iş için o insanları yakarım.
Yanlışlıkla köpek dedim Luis amına.
Kardeşimmiş deyip sonuna kadar ölümüne arkasına gidip işte şunu yaparım bunu yaparım diye aptal bir hareket yapmam. Gidip konuşurum. Konuşulup halledilecek bir şeyse okey. Bu arada olayın ne olduğunu da biliyorum. Ne olduğunu da az buçuk tahmin edebiliyorum.
Toka yavaş gözlerini kopartacaksın amına koy.
Hayır hayır, olay şu, sorduğum olay şu yani bu adam senin önüne Jojo'yu atıyor mesela, diyor ki al senin olsun diyor.
Yani az buçuk belli. Evet.
Sen kendi halkından birine bunu yapabilir misin? Sana soruyorum.
Ya Jojo işte ben yokken şunu yapmış işte ya da yanındaki Leo'dan örnek vereyim. Leo ben yokken bunu yapmış. Alın Leo sizin diyemem. Leo benim kardeşim dediğim insan.
E tamam, ben de bundan bahsediyorum.
Sonuna kadar öleceğim bir insan.
Kardeşin olmasa da iyi. Senin halkın değil mi bu insanlar?
Evet, evet. Yani ben Leo ne söylediyse dedim okeyim derim.
E, peki kendi halkındaki bir insanı gidip başkasının önüne atabilecek bir adam hakkında bence çok konuşmamızın bir anlamı yok.
Açık konuşayım.
Yani bu adam onun gözünde, onların ağzında mahalle yönetiyor öyle mi?
Yok, yok zaten yok. Evet. Yani yani inanılmaz.
Bilmiyorum.
Ben dediğim gibi bir kere pesini verdim onun. 3-5 tane araba görürsem etrafta bir kere verdiğim pesten dolayı
Luis <laughs> Southside alacak bu gidişle amına koyayım.
bana 6 gün sonra Davis denen bir tane orospu çocuğu takonun önünde bize bira ısmarlamaya çalışan, götümüzü yalayan adam gelmiş benim ofiste karşıma geçip bundan sonra muhatabım benim diye konuşmaya çalıştılar. Ertesi gün mekaniğime falan ateş ettiler. Neyse çok olaylar çok önemli değil.
Gazlamak için yapmıyorum bu arada.
O yüzden ben bir kere bir ufak bir inisiyatif gösterdim. Bu inisiyatife karşı maymunluk yapıldı. Bundan sonra yanımda bir kasa muzla gezeceğim Beço. Yüksek ihtimal yani bir kere verdiğim pesin ikincisi olmayacak, açık konuşayım.
Oo sert.
Güçten düşerlerse 3-5 araç etrafta gezdiklerini görürsem Megamall <laughs> ya da farklı bir yerde. Megamall'da şimdi sıkmayayım onlara. Çünkü onlar için de bir mazisi var. Benim için de bir mazisi var.
Megamall'un anısı var evet.
Evet, Megamall'un anısı var. Megamall'da sıkarsam yüksek ihtimal hayatta kalırlarsa kendi fişlerini çekerler. O yüzden o konuyu halledeceğim. O konu basit bir iş artık benim için. Çok umurumda yani çok böyle günler boyu korkulu rüya göreceğim ve düşüneceğim bir iş değil. Siz de halletmişsiniz galiba bazı şeyleri.
Yani şu anda çok hallettiğimiz bir şey yok. Hala peşlerindeyiz. Arıyoruz. Bulamıyoruz.
Hı hı.
Yani mahallelerinden çıktıklarını çok görmüyoruz. Çıktığımız zaman da avlamaya çalışıyoruz. Onlar da keza aynısını yapıyor. Çünkü iki tarafında ikamet ettiği yerler çok gerçekten güçlü yerler.
Yani ne olacak emin ol bilmiyorum. Yapabildiğimce farklı şekilde bu olayları çözmeye çalışıyorum. Ha, yani umarım bir şekilde çözülecek ama nasıl çözülecek emin ol bilmiyorum.
Çözülür ya.
Fakat yani bu iş artık dediğin gibi ok yaydan çıktı.
Hallolur illaki yani çünkü savaşların kazananı olmaz çünkü Beço.
Öyle zaten yani elbet.
Savaşların hiçbir zaman kazananı olmaz.
Ha, bana sor mesela yani yabancı değilsiniz. Ben bu savaş başladığından beri şu bir ay içerisinde 1 milyon dolara yakın para kaybettim. Ben buna mecbur muydum yani?
Evet.
Ama işler bu noktaya geldi.
Sadece sen para kaybetmiyorsun bu arada. Para kaybettiğin için bazı şeyleri alamıyorsun. Başka insanlar da kaybediyor.
Aynen öyle yani bu sadece benim kaybettiğim para ve benim kendi ailemden geri kalan 20 kişi de bu kadar para kaybetti.
Bence onları da fark etmesi gerekiyor.
O yüzden yani bu evet bu kimseye yaramıyor savaş ama hak edilen bir durum var ortada ve bir taraftan bir taraf bir şekilde cezasını çekecek.
Evet. Diğer ufak bir konudan daha bahsedeyim. Sonra bitirelim muhabbetleri. Beço biliyorsun bu masa muhabbetlerinde, kimyasal muhabbetlerinde ben bir kere durduruldum. İsmim geçmişti hatırlıyorsun Southside muhabbetlerinde.
Hatırlıyorum.
Anlatan tarafları da biliyorsun, konuşan tarafları da biliyorduk. Onları da öğrendik. Açık konuşayım. Birincisinde durduruldum. Dedim ki bir şey yapmayayım, etmeyeyim. Çünkü bir kural var ortada. Yapmayalım. İşleri bozmayalım. Ortada bir güç var. Güç dengesini bozmayalım kafasıyla. Çünkü ben o zaman ateş etseydim ya da farklı bir şey yapsaydım, farklı bir politika ilerleseydim, yanlış düşünen taraf ve yanlış adım atan kişi ben olacaktım. Yanlış adım atmam çok umurumda olacak mıydı? Olmayacaktı. Ben içimden geçeni yapacaktım çünkü.
Doğru, bir de üstüne bir de silah var ama.
Ama bazı işlere olan saygımdan ve bu işlerin yürütülmesinde ve rol oynamasında biz Bahattin'le uzun uzun görüştük, uzun uzun konuştuk. O muhabbetlerden sonra iki muhabbet daha yaşandı Beço. Onlardan çok fazla bahsetmeyeceğim ama ben çok sınırdayım. Bu konuyu ben birazcık sana çıtlatayım.
Hı hı.
Ben şu an West Vinewood'da bir yer aldım. Galaxy Night Club'ı satın aldım. Alparslan numaranı mı attın bana?
Yanlışlıkla attım abi, devam et.
Var numaram bende. Galaxy Night Club'ı aldım.
Evet.
Galaxy Night Club dışında da başka yerlerle de görüştüm. Korumalı kısmında. Biliyorsun bu Red Tavern güzel bir yer. Güzel bir işletme. İyi de iş yapıyor. Dedim ki buraya salça olan çok olur.
Kesinlikle.
Burayla dedim uğraşırlar. Çok para kazanıyorsunuz çünkü dedim. Gittim Red Tavern'le de görüştüm. Ben görüştükten işte bu Halloween partisi olduktan sonra İtalyanlar da gidip görüşmüş. Bu konuyu içeriden değil, Red Tavern'in sahiplerinden değil farklı bir yerden öğrendim. Ama söyledikleri şey şu: sokak çocuklarına bu işleri vermeyin. Red Tavern'e ateş edenlerin kim olduğunu biliyoruz.
Orospu çocuklarına verin. O yüzden çatıyı tercih ediyorum.
<laughs> Luis'ler ve Ayhanlar sizin Red Tavern'inizi ateş etmiş demiş İtalyanlar. Beço.
Hmm.
Ayhanlar Red Tavern'i sıktı.
Hijo de puta.
Bir de Louis'ler sıktı demişler.
Yani
Red Tavern'in sahiplerine.
ya şöyle bu konuda seni artık daha fazla durdurmayacağım Luis. Yani zaten bu zamana kadar durdurmuyordum. Şunu da söyleyeyim sana. Hatırlarsan seninle son konuşmamızda bu konu hakkında ben bunu öğreneceğim ve sana söyleyeceğim demiştim.
Şen abi.
O günün gecesinde yaptığımız araştırmaların neticesinde biz şunu fark ettik.
Hı hı.
Evet, ortada bir olayları karıştıran taraf var ve bu büyük çoğunlukla Bjorn Harlan'ın tarafıydı. Ve bu Bjorn Harlan'ın tarafına bir yaptırım uygulanması gerekirdi ve ben bu yaptırımı tek başıma uygulamayacaktım. Bütün masayla da uygulamayacaktım. Çünkü ortada bu iftirayı çıkartan ve insanların arkasından iş çevirenlerin onlar olduğunu düşünüyorduk. Direkt olarak sizi yanımıza alıp gidip cezalarını kesip tamamen fişlerini sökmüş, koparmış olacaktık.
Hoş geldin abi.
Fakat ne hikmetse belki de olayların bu raddeye geldiğini fark edip ki çok zeki adamlardı. Kesinlikle bunu kimse aksini söyleyemez bence. Bu sebepten ötürü belki de sırf bundan dolayı şehri terk etmiş bile olabilirler. Biraz geç kaldık ama ben sağlam adımlarla yürüyen bir insan olduğum için her şeyden emin olmak istemiştim. Bu bir hata değil ama bunu bilmeni isterim. Çünkü biz tam bir hamle yapacakken aslında çünkü biz beraber bir hamle yapacakken adamlar bir kısmı gitti, bir kısmına bir şey oldu. Onlar da savaştaydı bu arada. Şey yaptılar, bir kısmı öldü.
Evet.
Yani garip garip işler.
White Russian muhabbeti kortejlenilmesinden Japonlarla savaşa girdi.
Evet. Ha, geri diğer tarafa dönecek olursak da yani ben orta bulucu bir adam değilim. Bana göre masa için herhangi bir tehdit teşkil etmiyorlar. Fakat senin için rahat değilse bu konu hakkında, yani bu konudan kastım senin arkandan bir iftira döndürüldüğünü düşünüyorsan bu adamlar tarafından, o halde bunu gidip sorgulamak ya da hiç sorgulamadan direkt olarak aksiyon almak tamamen sana kalmış. Bu masayı etkileyecek bir durum değil. Çünkü masadaki iş ayrı, herkesin özel hayatı ayrı. Hepsi ölmedi arkadaşlar.
Diğer bir konu masadaki Ayhanları niye öne sürmüşler? Ben onu merak ediyorum yani.
Luis abi, Luis abi. Bir de İtalyanlarla konuşma fırsatın olursa konuşma, vur onları, olur mu?
Evet.
İçlerinde bir tane orospu çocuğu var.
Ha,
Öyle konuşuyor ki konuşması bitene kadar zaten savaş biter.
evet ya zaten çok ağır konuşuyorlar, beni deli ediyorlar.
<laughs>
Böyle bir iftira yaydılarsa ortalığa bence şu an burada boşa konuşuyoruz.
Ben direkt oranın korumalığını alarak cevap vereceğim. Bakalım ne yapacaklar önce.
Nasıl yapmak istiyorsan yani nasıl yapmak istiyorsan kardeşim senin bileceğin iş.
Yapacağım şey zaten belli. Yani çok açık ve net söyledim zaten onu. Dediğim gibi bu zamana kadar durmamın sebebi birinci Met olayında ilk muhabbetlerde Southside'ı şey yaptılar. İkinci de dedim farklı bir olay oldu. Üç olursa artık yapacak bir şey yok dedim. Yani bakalım. Bakalım Beço.
Alparslan iyi misin?
Ne yapıyorsun?
Abi nefesim tıkandı.
Sen neyi kapattın göremedim.
İyi misin? Su falan vereyim mi?
Astım ilacımı çıkarttım ya cebimden.
Ha. Ne bileyim, bir şeyi kapattın da çok belli
Su falan vereyim mi Alparslan?
Yok yok.
olmadı neyi kapattın o yüzden.
Aceleyle kapattığım için.
Ha, anladım.
Yani beklemeyin mal gibi diye.
Okey, başka bir şey yok Beço. Bu arada başka bir şey lazım olursa herhangi bir yapılacak bir şey zaten ulaşıyorsunuz. Bu mermi muhabbetleri, ıvır zıvır muhabbetler olduğu zaman sizinkiler ulaştı. Yapabileceğimiz başka bir şey olursa ulaşmaktan çekinmeyin. Teşekkür ederim geldiğin için buraya kadar.
Siz de aynı şekilde.
Sohbetini, muhabbetini esirgemediğin için. Aynı şekilde diğer kardeşlerim, arkadaşlarım da.
Aradaki bağı biraz sıklaştıralım. Kopuk olmayalım. Birbirimizi gördüğümüz zaman daha sıcak anlar yaşayabilecek hale gelelim. Bir ara bir ne bileyim bir kamp, bir mangal falan bir şey yapalım ya.
Kamp olabilir. Olur.
Barbekü.
Taco, mako bir şeyler yaparız.
Parti ya da varsa böyle bir havuzlu bir ev gerçi bende var. Bir şey bir çözelim ya.
Tamam. Tamam.
Tam
Yakın zamanda
Güzel olur.
Beço kendi yerinizmiş gibi gelebilirsiniz.
yapalım onu.
Görüşürüz. Adios amigos.
Sağ ol, görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz Çakır.
Görüşürüz. Abi
Çakır müsaade var mı?
Çakır yeni OG sizin.
Biz de gidiyoruz.
Abi beni yollamayın bunlarla. Vururlar beni dışarıda vallahi.
<laughs>
Nasıl kamp kombini?
Kuzgun.
Değil ama. Değil.
Dur daha gitmiyoruz.
Lan
Bayağı iyi bu arada.
Yok mu?
kamp dedik ama giymiş direkt.
Tam dedik giyindi adam. Bak sana
Ateşi mateşi yakmışlar değil mi
3 hafta öncesinden önce.
son bir soru soruyorum.
dışarı?
Bir gün ofise geldin.
Patiye dönmüş.
He çok üzüldüm.
Ofiste
<laughs>